Merhaba Ziraat Mühendisi Bitki Koruma paydaşlarım. Sizinle bir videoda daha birlikteyiz. Burada biber serasındayız. Daha önce de birkaç kez çekmiştim ama bu yıl ekstrem bir yıl geçiriyoruz. Özellikle hava nemi ve sıcaklık dengesizliği yüzünden, gece gündüz sıcaklıklar farkı yüzünden. Bunun için bir video çekmek istedim. Çünkü bazen alışılagelmiş bir şey var. İşte diyoruz ki ya işte bu dönemde şu mu olur? Bu dönemde yollar sulayın demiştim ben burada. Su mu verilir? Ve şunu söyleyeyim, bugün hava bulutlu. Saat on yedi civarında yağış bekleniyor. Wonderground nokta com'a göre. Onunla alakalı video çekmek istedim. Bakın şu anda yollarımızı suladık. Görüyorsunuz. Yollar komple sulandı. Çünkü inanın bu yıl ekstrem bir hava geçiriyoruz. Yukarısı gölgeli, onun için şunlar çiğ damlası gibi algılanmasın. Doğru düzgün çiğ oluşmadı. Ve bu arada gösteriyorum tuzaklarımızı. Biliyorsunuz Spotted Wilt ve Mid Model'la bu yıl problem yaşıyoruz. Maalesef bu serada olması gereken üstteki havalandırmalarımız çok yetersiz olduğu için e, kenardan az da olsa havalandırma vermek zorundayız. Tabi rüzgarın hakim olduğu taraf, gece burası kapatıyoruz. Gündüz de burası işte kapatıyoruz orayı. Burası biraz garip. Doğu ve kuzeyden alıyor rüzgarı. Güney kuzey problemi yok. Burada Belen dökkünü var. Beşikçi'de bir seradayız çünkü. Yani tarihe değil hava şartlarına uyum sağlamak zorundayız. Higrometremize baktık veya gözlemledik tecrübelerimizle, çiğlenme vesaire yok. Yağmur yağsa bile, yağacağını bile bile bakın dün biraz sulandı. Sulamak zorundayız. Eksik olan şeyi vermek zorundayız. Ve bu seramızda birkaç tane hariç virüsümüz olmadı. O da ilk başta işte bir sağlık problemi geçirdi üreticim. Allah şifa versin diyorum. Nemlendirmenin gecikmesinden dolayı oldu. Nemlendirme geciktiği için bu şekilde oldu. Ve ondan sonra da bir ilerleme görmedik. Çevremizde kabakta sarı damardan, biberde spotted'dan ve mitmodul'dan söken insanlara rağmen biz de Allah'a şükür uyguladığımız önlemlerden dolayı bir problemimiz olmadı sayılır. Ve şöyle göstereyim tuzakları. Bakın ne kadar türlü envai şey çekmiş. Özellikle bizim için önemli olanlardan bir tanesi lepidopterler. Yani kurt şeyleri. Arada yeşil sinekleri var. Şu başımıza yeni dert bir hemipter, yani heteropter. Bu mübarek çiçek saplarını sokarak meyveleri döküyor. Virüs yayıyor da olabilir çünkü Hemiptera familyasından. Bakın bu yeşil sinek dediğimiz Homoptera familyasından Cicadellidae. Dediğim gibi Prodonia kelebeği. Yani kenarda bunlar tamponlayıcı tuzaklama diyoruz buna. Kenarda bunu tamponladığımız zaman içeriye bunlar hepsi içeriye gidecekti. Şu gördüğümüz bütün zararlar, bakın burada bayağı yoğun. Hepsi içeriye gidecekti. Burada yakalamış oluyoruz. Sarı tuzağımız da keza aynı şekilde. Burada tabi beyaz sinekler daha yoğun gözüküyor. Son sözü söyleyelim. Videomuzu sonlandıralım. Hiçbir zaman tarihe bakmayacağız. Bize verilere bakacağız. Higrometremize bakacağız. Termometremize bakacağız. Nem eksikse nemlendireceğiz. Yolları sulamayalım demeyeceğiz. Bakın suladık. Daha dün suladık. Yağmur yağacağını bile bile, çünkü bu yıl nemsizlik var. Nemsizlik neye sebep oluyor? Bitki fizyolojisi iyi çalışmadığı için virüslerin hızlı bir şekilde bitkiyi çökertmesine, bir ikincisi de meyve tutumumuzda sıkıntıya sebep oluyor. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Aynı zamanda pasakarı, saman akarı dediğimiz sarıçay akarı da aynı şekilde. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.